Herkese merhaba. Ben Herkes Gibi mi Düşünüyorum podcast'imizin birinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, kahveleri aldıysak başlayalım mı?
Başlayalım.
Bugünkü konumuz okulda başarılı olmak hayatta başarı getirir mi?
İkimiz de hatta çevremizdeki arkadaşlarımız da dahil, okulda çok başarılı, iyi öğrencilerdik. Çok kitap okuduk, girdiğimiz sınavlarda başarılı olduk. İngilizcemiz iyiydi, birazcık resim yapıyorduk. Genel olarak baktığımızda çok parlak öğrencilerdik ve takdir görüyorduk. Ve çalışırken de ileride bize bu çalışmalarımız işte insanlar tarafından saygı göreceğimizi, beğenileceğimizi, istediğimiz hayata kavuşacağımızı, bunları getireceğini zannediyorduk. Peki öyle mi oldu?
<chuckles> Tabii ki de hayır.
<chuckles>
<chuckles>
Yani, gerçekten herkes daha farklı hayaller kuruyordu bence. Bir şeyler elde edeceğimizi düşünüyorduk bunun karşılığında. Ama hayata geçtiğimizde o okuldaki başarımızın bize çok da beklediğimiz şeyleri getirmediğini fark ettik bence. Çünkü bir anda okul bitiyor ve sen hayata aslında yeni başlıyorsun. Çünkü okuldayken bir şeyleri çalışıp işte belli bir dereceyle bir şeyler elde edebileceğini düşünüyordun. Ama bir iş hayatına girdiğinde bir şeyleri çalışarak elde etmek her zaman çok da mümkün olmuyor. Hele de yanlış bir bölüm seçtiysen, istemediğin bir mesleği seçtiysen aslında ve bunun çok geç farkına vardıysan, hayat o kadar da başarı getirmeyebiliyor.
Evet, aslında bu gençlik de kime göre, neye de göre diyebiliriz. <chuckles>
<chuckles> Yani başarı kime göre, neye göre, değil mi?
Aynen öyle. Çünkü aslında hayatımızın hangi evresinde olursak olsun bu değişmeye ya da istediğimiz yöne evrilmeye aslında bir cesaretimizin olması gerekiyor. Aslında biz de bundan bahsetmek istiyoruz bu bölümde.
Hı hı.
Çünkü başta ikimiz de bir nebze farklı bölümlerdeydik ve burada mutlu değildik.
Hı hı. Tamamen farklı bölümlerdeydik bence.
<chuckles> Evet, <chuckles> mutlu değildik. Evet, çok fazla emek gösteriyorduk, yapmaya çalışıyorduk. Mükemmel olacağını düşündüğümüzde, gerçek hayata geldiğimizde bir şoka uğradık. <chuckles> İşte bu uzun süre iş aramak olsun ya da işe girdiğinde mutlu olamamak olsun.
Evet. Evet.
Çünkü bir ömrünü veriyorsun ve aslında hayatın orada geçiyor. Sana bir şeyler katması gerekiyor ve orada mutlu olman gerekiyor. Tabii ki yani hani her gün işe gittiğinde müthiş bir şekilde mutluluk bekleyemezsin.
<chuckles>
Ama elbette ki bir işi yapınca oradaki bir gururu ve mutluluğun olması gerekiyor.
Evet. Şöyle, gerçekten sevdiğin bir işi yapıyorsan çok zor da olsa o sana aslında mutluluk getiriyor. Külfet olmuyor yaptığın iş. Ya bu arada biz hani ne okuduk, neyden vazgeçtik, neye geçtik kimse bilmiyor. Ben biliyorum tabii ki seni de. Sen ne okumuştun Öznur? <chuckles> İstersen birazcık bahset.
Aslında birazcık geçmişe gidelim.
Lise zamanında benim her şey çok klasikti. Yani, hani, her türlü şeyi yapmam gerektiği için yapıyordum. En fazla sayısal bölümü tercih ediliyordu. Sayısal bölümüne geçtim. İşte, bir saniye bile düşünmedim, hani, başka bir bölüm olur mu ya da ne istiyorum diye.
Evet.
Hani, bir
Ya, şöyle, benim açımdan mesela, ben, dilim iyiydi ve ben dil bölümüne, İngilizce bölümüne gitmek istiyordum ve ben öğretmen lisesi mezunuyum ve öğretmen lisesinde, dil bölümü olur muymuş? Ya sayısal olacak ya eşit ağırlık olacak diye o bölümü açmadılar bize mesela.
Bizde de böyle olmuştu, biliyor musun?
<chuckles>
Hatta bir tane arkadaşım bu yüzden lise değiştirmişti.
Ya, işte, ben o kadar cesaretli değildim açıkçası.
<chuckles>
Hani, bu bölüm için başka bir okula gitmezdim ama sayısalda da başarılıydım. Hani, ortalama bir sayısal öğrencisiydim. Matematiğim fena değildi. Biyolojim iyiydi falan ama çok çalıştığım için iyiydi. Gerçekten, hani, bana bir şey ifade etmiyordu bu dersler. Ben daha çok görsel ve dil alanında iyi olabilecek bir öğrenciydim aslında.
Hı hı. Ay, çok güzel. <chuckles> Bende de şöyle, hayatta unutmam.
<chuckles>
Biyoloji ilk 9. sınıfta biyoloji öğretmenimiz bize bir quiz yapmıştı.
Hı hı.
Sınav dışında <chuckles> yalnızca deneme olarak ve, işte, 3 yanlış 1 doğruya götürüyordu.
Evet.
O sınavdan eksili bir değer almıştım. <laughs>
<chuckles> Ve sen bilgisayar gerçi biyolojiyle bilgisayar mühendisliğinin çok alakası olmasa da yani.
<chuckles> Evet, biyoloji aslında sayısal bölümünün bana göre en uzak tarafı <chuckles> ve bundan sonra mesela çok fazla hırslandım ve biyoloji öğretmeniyle beraber çok güzel şeyler başardık.
Ben de öyle düşünüyorum.
İşte, TÜBİTAK'a proje yolladık, bir sürü şey yaptık, olimpiyatlara katıldım. Hani, çok fazla şey başardım bu konuda ama gel gelelim şuraya, hani, <chuckles> çok farklı yerlerden başlayıp aslında başarısız olduğumuz yerlere doğru biraz itilme bir söz konusu burada.
Hı hı. Evet.
Her neyse, hani, lise hayatında böyle devam ettim.
Evet.
Aslında lisedeyken ben veteriner hekim olmak istiyordum. Bu da tamamıyla hayvanları sevmemle alakalı yani.
Ya. <chuckles> Ama veteriner olabilir miydin?
<chuckles>
Yani o mesleği yapabilir miydin sence?
Şöyle düşünmüyorum.
<chuckles> Yapamazdın aslında, değil mi?
<chuckles> Evet, aslında, hani, sevdiğim bir şeyi yapma konusuna geliyordum. Hani, hayvanları sevdiğim için yapabilirim diye düşünüyordum.
Ya, aslında etrafımızda şöyle, işte, senin bir yönde şu yeteneğin var, işte, şunu yapabiliyorsun, bunda başarılısın deyip gerçekten bu şekilde yönlendirilebilecek kimse yok. Herkes diyor ki, işte, mühendislik, öğretmenlik, işte, sağlık alanı dışında başka bir yöne yönlendirebilecek ne öğretmen var, şu an nasıl bilmiyorum, benim dönemimden bahsediyorum, ne bir etrafında insan var.
Hı hı.
Yani, sen bir ben diyetisyenlik okudum. Diyetisyenlik o zaman çok popüler bir bölümdü. Hâlâ da sanırım popüler.
Hı hı.
Ya, sayısalcısın ve diyetisyenlik, işte, diş hekimliği, tıp, mühendislik bunun haricinde "Ay, sen şuraya git." diyebilen kimse yoktu. Sadece bir tane öğretmenim dedi bana moda tasarım, hani, senin bu yönde bir yeteneğin var. Moda tasarım oku istersen dedi. Sadece bir tane öğretmenim söyledi bana.
Ve ben gidip <chuckles> ilçede, YGS'ydi sanırım. YGS'de derece yaptım.
O kadar söylemeseydin yaşlı olduğumuz belli olacak. <chuckles>
<laughs> Yani yaşım var şimdi. <chuckles> YGS'de derece yaptım ve derece yapmam aslında benim çok yanlış seçimler yapmama sebep oldu ve bu derece yaptığım için de diyetisyenlik kazanabiliyordum.
<chuckles>
Yine yüksek puanlarla, işte o dönem 20-25 bin gibi yüksekti yani.
Hı hı.
400 küsür puanlarla öyle bir bölüme gittim. 4 sene boyunca da <chuckles> derslerde uyudum, büte kaldım, hayatımda girmediğim kadar sınava girdim. En sonunda bir hocam demişti ki bana, yani sen Türk değil misin, yabancı mısın demişti. <chuckles> Çünkü Türkçe bilmediğimi düşündü, o kadar başarısızdım. <laughs> Yani, algılarım aslında çok açıktır ama benim algım asla diyetisyenlik gibi bir bölümde değildi. Bana bir şey ifade etmiyordu o bölüm. İşte bir şeylerin listesini hazırlamak, ya gerçek hayatta bana bir şey ifade edebilen bir bölüm değildi. Hiç de bir şey öğrenmedim açıkçası. Ya daha sonra dedim ki ben bu işi yapmayacağım. 1,5 sene kadar staj yaptım ve gördüğüm şeyler beni tatmin etmedi, mutlu etmedi. Sağlık alanı çok bana göre değildi. Ya dedim bu işi hiç yapmayacağım, hayatım boyunca hiçbir şey yapmayacağım, çalışmayacağım ya da ben istediğim bölümü, istediğim mesleği yapacağım dedim ve bir sene kadar ara verdim bölüm bittikten sonra. O dönem çok zordu. <chuckles> Tam 22-23 yaşlarım, yani senin yaşındayken.
Evet. <chuckles> Hayatın aslında en zorlu dönemlerinden birisi bence.
<chuckles> Öyle geliyordu açıkçası.
Evet.
Çünkü başarısız olmuşsun, hep başarılısın. Hayatın boyunca girdiğin sınavlarda başarılısın, işte okumalarda derece yapmışsın. İşte herkes seni takdir etmiş ve başarısız olmuşsun. Yanlış bir meslek seçmişsin. Ya hayatın bitmiş gibi bir şey, öyle geliyor yani.
Evet. Aslında hayatı sorguluyorsun. Hani, herkes muhteşem bir yerde gibi geliyor. Herkes, işte, çalışıyor, belirli bir hayata başlamış, bazı insanlar evleniyor, bazıları yeni bir hayat kurmuş filan, hani, arada kalmışsın gibi hissediyorsun.
Evet. <chuckles> Evet. Ya ne geliyor biliyor musun? Herkes hayatını yaşıyor ve sen dışarıdan izliyorsun. Tam olarak böyle bir his.
Kesinlikle öyle. Şu anki durumum bu. <chuckles>
<chuckles> Ya tamam, ailem çok şükür bir şekilde destekliyor, mutlu, böyle sıkıntılı bir ailem yok ama onlar işe giderken, okula giderken, bir hayatları varken ben bir şey yapamıyorum yani. Çıkıp bir okula, bir işe, bir yere gidemiyorum. Böyle bir sıkıntım vardı ve tekrardan <chuckles> tekrardan üniversiteye başladım ve girdiğim okula, Bilgi Üniversitesi'ne birincilikle girdim ve birincilikle bitirdim.
<chuckles> Doğru konumda olmak fark ediyor işte.
Yani bunu da <chuckles> Evet.
Bazı yerde büte kalırken bazı yerde birincilikle bitirmek. Aslında, hani, evet, yanlış yerdesin belki de, hani, başarısız değilsin,
Sıfır bütle. <chuckles>
Aynen öyle.
belki de yanlış konumdasın.
Aynen öyle.
<chuckles>
Tam olarak tamamen yanlış konumda olmamdan kaynaklıydı. Bir okulda sıfırıncıyım, <chuckles> bir okulda birinciyim yani. Sıfırıncı değilim, sonuncuyum. <chuckles> <laughs> Sıfırıncı birden önce geliyor.
Evet, matematiğimizde görüyoruz filan.
<chuckles> Matematiğim de yokmuş zaten.
<chuckles>
Yani, o yüzden doğru yere geldiğinde aslında bir şeyleri başarabiliyorsun. Kimse başarısız değil ama olman gereken yerde olman gerekiyor. Ben onu düşünüyorum. Yani moda tasarım benim olmam gereken yerdi ve başarılı oldum ki daha öncesinde bu alanla alakalı hiçbir eğitimim, hiçbir şeyim olmamasına rağmen ya, sınıfa ilk gün girdim mesela, işte biri diyor, işte İMA'dan şu eğitimi aldım. Biri diyor, işte şurada şu kreasyonları yaptık bilmem ne. Yani <chuckles>
Bu bizde de çok oluyordu bu arada yazılım sektöründe özellikle.
Evet.
İşte, küçüklükten beri bildiğin yazılımı bilmiş insanlar gelmişler, ya daha durun, daha ben hiçbir şeyi bilmiyordum ve ilk dersten aşırı derecede gözüm korkmuştu. Şu an en kolay konu, evet, ama o zaman hiçbir şey anlamamıştım.
Evet.
Çok korkunç gelmişti. <chuckles>
Şey dedin, yine herkesten çok geride kaldım galiba dedin, değil mi?
Evet, evet, evet. <chuckles>
Tam olarak öyle dedim ve o çok geride kalmışlık hissiyle öyle bir çalıştım ki <chuckles> herkesin önüne geçtim diyebilirim. Hani bu bir şey, ego, kendini beğenmişlik falan değil.
Tabii ki.
Kendim çabalayarak, kendim uğraşarak, uykusuz kalarak gerçekten 3 günde bir uyuduğum dönemler oldu ve bu şekilde elde ettim.
Hı hı.
Bu benim havadan elde ettiğim bir şey değil. Çok stresliydi, çok zordu ama başardım mı? Başardım. Yine bir okul başarısı ama <chuckles> bu beni mutlu edecek, hayatımda mutlu olacağım bir okul başarısıydı.
<chuckles> Evet, aslında benim de biraz farklı seninkinden.
<chuckles> Nasıl bir fark var?
<chuckles> Sen şöyle diyetisyenliği bitirmeden önce farkına varıp, işte, farklı yerlere geçmişsin. Hani,
Ya, aslında 4 sene boyunca ben o diyetisyenliği yapmayacağım olarak gittim. Sadece okul ortamım, arkadaş ortamım güzeldi.
<chuckles>
<chuckles> O yüzden gidiyordum yani.
Olsun, en azından 4 sene sonra da karar vermişsin filan. Hani, en yakın arkadaşını, böyle, en kötü şeyini destekleyen insan gibi oldum biraz ama <chuckles> ben <chuckles>
<chuckles> Evet. Ya, geç de olsa çünkü onu yapmaya hâlâ, sevmesem de devam edebilirdim yani.
Yani, bu da Tolstoy'un bisikleti gibi oluyor aslında.
Çünkü A, nasıl yani?
<chuckles> Hani, 60 yaşında bisiklet öğrenmeye başlamış ya Tolstoy, onun gibi, hani, aslında hiçbir şey için geç değil.
He. Çünkü baktığında hayatın boyunca sevmediğin bir işi mi yapmak yoksa 3-5 sene kaybedip sevdiğin işle mi devam etmek? Geç kalmış hissedebilirsin her alanda ama geç de olsa en azından mutlu olacağın şeyleri yapıyor olman güzel bence.
Hı hı. Aynen. Bende de bilgisayar mühendisliğini aslında zevkle yapıyordum yani. Hani, okurken de çok bir sorunum yoktu.
Hı hı.
E, tabii ki zorlanıyordum. <chuckles> Gerçekten zor bir bölüm çünkü.
Hı. Hı hı.
Bilgisayar mühendisliğini bitirdim, işte, stajımı yaptım. Staj üstelik çok keyifli geçmişti benim için. Aslında her şey, gerçek hayata atılmayla başladı bu iş.
Okul sonrasında mı?
Evet, iş arama sürecinde. Çünkü şöyle oluyor, Belirli bir şeyler yaptın ama deneyim olmayınca tabii insanlar sana normal, hani, bir mezun ya da bilgisayar mühendisliği gözüyle bakmıyorlar. Hani, bir şeyleri elde etmen gerekiyor, çabalaman gerekiyor ve, hani, bazı aslında çoğu yerden ret yedim. Evet, bunu <chuckles> söylüyorum.
<chuckles>
Bu çok normal çünkü. Herkesin başına gelebilecek şey. Bazı, işte, iş görüşmelerinde aslında ben reddettim. Bunun sebebi de buraya başlamak istemememdi. Hani, o bir evreye geçiyorsun ya bir görüşmeden, hani, 2'nci görüşmeye geçiyorsun. O evrede aslında ben direkt stresleniyordum. Bunu yapabilir miyim aslında? Yazılım konusunu gerçekten istiyor muyum? Bunda mutlu olacak mıyım diye beni bir düşürüyordu o olaylar.
Aslında gerçekten istesen, her türlü yaparım gözüyle bakacaksın ama o istek olmadığı için, bu işe olan isteğin olmadığı için yapamam gözüyle de bakıyorsun bence. Yani yapmak istemiyorsun o işi demek ki.
Evet, evet. Aynen öyle. Hani, çünkü ben birazcık da görsel hafızalıyım.
Evet.
Yani yazılım işi birazcık, hani, kendi kafanda görselleştirebilmeyle alakalı.
Hı hı.
Kendi kafanda kuruyorsun ama ben direkt görseli görüp onu ince detay <chuckles> sık dokuyorum, yani ince detaya bakıyorum.
Hımm. Hı hı.
O yüzden tam benlik bir şey değildi. Bunu anlamam ve yeni bir şeye başlamam benim için gerçekten zor oldu. Yeni bir üniversite okumadım ben. Onun yerine, işte, yani, grafik tasarıma yöneldim.
Hı hı.
UX/UI designer'a yöneldim daha doğrusu.
Peki, bu aldığın, şu anki aldığın eğitimler, bilgisayar mühendisliği temelli olmanın faydasını görüyor musun bu eğitimlerde?
Tabii ki. Özellikle şöyle bir şey var. Tabii bunların arasında çok fark olmasına rağmen, frontend kısmında, yani bilgisayarın ön yüz geliştirme aşamasında gördüğümüz ve bildiğimiz terimleri kullandım burada.
Hı hı.
O yüzden bunları öğrenmek benim için bir tık daha kolaydı ama kesinlikle daha zevkliydi.
Hımm. Ya, bir de şöyle bir şey var. Bir şeyde ustalığa ulaşmak, başka bir şeyde ustalığa ulaşma yollarını daha kısaltıyor. Yani sen, bilgisayar mühendisliğinde, bir yere geldikten sonra 2'nci bir şey başlattığında daha kolay ilerliyorsun. Çünkü belli bir geçmişte olan ödediğin bedeller var.
Hı hı.
Ondan kaynaklı. O yüzden o geçmişte ödediğin o bilgisayar mühendisliğine olan bedeller boşa gitmedi. Sen grafik bölümüne geçtiğinde orada hâlâ o geçmiştekilerin, ne denir, karşılığını alıyorsun. Ben öyle düşünüyorum.
Aslında bunun dışında bir başarısızlık duygusu da oluşuyor. Acaba ben bunu yapamıyorum ya da gerçekten başarısız mı oluyorum, gerçekten diğer insanlar gibi değil miyim konusu açılıyor.
Ya Peki, başarı ne sence tam olarak?
Ha, şu anda sanırım buna cevap verebileceğim tek şey işe girebilmek ve çalışabilmek olur.
<laughs> Ya, bence başarı tatmin duygusu.
<chuckles>
Eğer bir şey seni tatmin etmiyorsa belli bir skor yap, o bir başarı olmuyor bence.
Yani yaptığın şeyde tatmin oluyorsan, için rahatsa, huzurluysan bu en büyük başarı bence.
Olabilir, çok mantıklı.
<chuckles> Yani ve ben şeyi de düşünüyorum, hani, asıl cennet, yaptığın, ettiğin, işte, her şeydeki duyduğun o tatmin duygusu sana yeter ve daha iyisi olamazdı hissi bence, hani, dünyadaki cennetlerden biri bence.
<chuckles> Evet.
Çünkü ne kadar iyi şeyler yaparsan yap, huzur bulamıyorsan hiçbir manası, hiçbir anlamı yok. O mutluluk da getirmiyor sana.
Aslında burada ben biraz da okuldaki bir eğitim sistemine bağlıyorum.
Hı hı.
Çünkü genel olarak belirli bir bölümler var ve herkes o bölümlerin üzerine yoğunlaşmış ve herkes, işte, onların olması gerekiyormuş gibi düşünüyor. Hani, iyi bir puan mı yaptın, iyi bir başarı mı elde ettin? O yüzden sayısalı seçmelisin ya da sayısalda iyi bir başarı mı elde ettin? E, o zaman tıp okusana, tıp okuyamıyor musun?
Evet.
Öğretmenlik, mühendislik oku. Hadi insanlar direkt bu konu üzerinde odaklandığı için.
Evet. Ya, farklı bir başarı şekli, ya, şu an artık yine belki değişiyoruz, daha var gibi. Hani, o algı değişti gibi ama benim dönemimde yoktu.
Hı hı.
Yani, senin dediğin gibi, hani, başarı iyi bir skor yapmaktı. Farklı bir algı yoktu yani insanlarda.
Ha, evet. Hani, bir de şeydi, çok belirli başlı bölümler var. Sanki o bölümler dışındaki diğer bölümler, hani, rağbet görmüyor ya da güzel bir yere erişemeyecekmişiz gibi bir hissiyat oluyor. Aslında, hani, ülkemizin gelişmesi için ya da, işte, yeni şeyler olabilmesi için ya da yaratıcılığımızın gelişmesi için aslında bazı bölümlere de bir olanak, bir fırsat tanımamız gerekiyor.
Aynen öyle.
Aslında bu istihdam gerekiyor. Sadece bizimle alakalı bir şey de değil ama bu bizim biraz hayal gücümüzü ve yaratıcılık seviyemizi düşürdüğünü düşünüyorum bu konuda, hani.
Aynen öyle. Sana şey bu alan bırakmıyor. Alanı o kadar daraltıyorlar ki başka bir şey yapabilir miyim fikri insanların aklına, yani öğrencilerin ya da ailelerin aklına çok fazla gelmiyor. Ya, ben etrafıma bakıyorum, benim arkadaşlarım ya, işte, mühendis ya diş hekimi, ya öğretmen, ya çok farklı bölümlerde diyetisyenler var tabii. Farklı bölümlerde olan, yani moda tasarım bölümünde okuyan mesela kendi bölümüm haricinde daha önceki, işte, liseden tanıdıklarımda, daha önceki tanıdıklarımda yok neredeyse. Bildiğim yok yani. Çünkü ya, illa moda tasarım da demiyorum bu arada. Çok farklı bölümler var. Grafik tasarım var, işte, herhangi bir sanat dalı olabilir, işte, tiyatro olabilir ya da daha farklı bölümler, yetenek gerektiren bölümler olabilir.
Hı hı.
Yok, kimse bu tarz bölümler seçmiyor. Bu tarz alanlara düşünmüyorlar bile. Çünkü bence ne para kazanabileceklerini düşünüyorlar, ne destekleneceklerini düşünüyorlar. Ya, Seçenek olmadıklarını düşünüyorlar bence biraz da.
Evet. Keşke, umarım daha doğrusu gelecekte bu tarz insanlar daha da fazlalaşır. Çünkü bence ülkemizi refah seviyesini yükseltecek şeyler bunlar olacaktır.
Hı hı.
Özellikle yetenekli insanların.
İnsanlara kalite katacak bir şey bence.
Evet.
Ya, insanlara kalite katacak yetenekler, bölümler bence. Çünkü tabii, hani, bir öğretmen olmak istiyorsan gerçekten istediğin için bu mesleği yapman lazım. Ya da bir Aynen, bence çok güzel bir meslek ama ben yapamam mesela.
Evet ki kutsal bir meslek bu arada yani. <chuckles>
Ya da herhangi bir, işte, mühendis olmak istiyorsan gerçekten istediğin için, bildiğin için o bölüme gitmen gerekiyor. Yani ne istiyorsan, ne yeteneğin varsa gerçekten yapabilir miyim, bu işte başarılı olabilir miyim diye düşünüp, belki de hemen üniversiteye de gitmememiz gerekiyor. Yani liseden mezun olur olmaz üniversiteye bir bölüme girmeye çalışmamamız gerekiyor.
Aslında onun altyapısını biraz yıllar önceden biraz hazırlamamız gerekiyor kendimize. Aslında üniversite sonucuna, sınav sonucuna göre bildiğin üniversite seçiyoruz.
Evet.
Yani bu biraz saçma geliyor bana.
Evet.
Çünkü ben de öyle yaptım.
<chuckles> Ben de öyle yaptım.
Yapmamam gerektiğini anladım.
<chuckles> Ben de öyle yaptım.
<chuckles>
Ya, bilmiyorum, çok bilinçsiz tercihlerdi açıkçası ve sen okul haricinde bir hayatın olmadığı için kendi kararlarının, kendi hislerinin, isteklerinin de çok farkında olmuyorsun o dönemde.
Daha küçüktük ama.
Evet, küçüktük.
Yani şu an yeni yeni aslında kendimizin ne istediğimize, zevklerimizin ne olduğuna yeni yeni karar verebiliyoruz.
<chuckles> Aynen öyle.
Ve hâlâ geç değil. İstersek 30 yaşında olalım, 40 yaşında olalım. Yani bu hayatta kendini işte yıllar sonra bile değiştirip istediği yerlere geçebilen insanlar var. Aslında hiçbir şey için geç değil.
Aynen öyle.
Biz sadece bu konuda aslında birinci bölümü bu yapmamızın sebebi de buydu hani. Değişim cesaret ister, evet, ama bu cesaret aslında her birimizin içinde var. Sadece o değişimin sonucunun güzelliğinin farkına varalım. Her şey güzel olacak.
Aynen öyle.
Sadece çaba gerekiyor.
Aynen öyle. Ne istediğinin farkında olmak gerekiyor bence ve artık sanki insanlar, bir yola girdikten sonra, değişime daha açıklar gibi geliyor bana. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum. Çünkü artık daha fazla bölüm değiştiren var. Daha fazla kendi istediği yolda gitmeye çalışanlar var. Ya, birazcık daha bence cesaretliyiz eskisine göre.
Evet, bence de öyle.
Ben öyle düşünüyorum.
Aslında her konuda biraz böyleyiz ki benim çok hoşuma gidiyor.
<chuckles> Evet.
<chuckles> Farklı insanlar her zaman farklı sonuçlar doğurur. <chuckles>
<chuckles> Yani sıradan insan olmamaya çalışıyoruz belki de birazcık da.
Evet. Aslında ben herkes gibi mi düşünüyorum diye sorarak da biraz sıradanlıktan kurtulmak istiyoruz.
Aynen öyle. Ya, bence herkes gibi düşünmüyoruz. Yani kendimize has düşüncelerimiz var. Başkaları gibi düşündüğümüz yönler var. Hep kendimize bir şeyler katmaya çalışıyoruz hayatta diye düşünüyorum ben.
Evet, umarım hayatımızın boyunca yanlış kararlar da versek, o kararlardan dönüp istediğimiz gibi mutlu olacağımız şekilde hareket edebiliriz.
Hı hı. Evet.
Evet, şu an bu konumdayız. Belki 10 yıl sonraki ben <chuckles> çok daha farklı şeyler isteyecek.
<chuckles> Evet, bu sefer de grafik tasarımı bırakıp farklı bir alana <chuckles> Veriyormuşsun.
<chuckles> <chuckles> Yani olabilir.
Bir de ben artık şöyle düşünüyorum. Tamam, hani, ben bu mesleği yapıyorum, mutluyum, güzel gidiyor. O tatmin duygusuna eriştim. Ama ileride bir 5-10 sene sonra farklı bir alana yönelebilirim. Yani neden olmasın? Farklı bir alanda daha başarılı olacağım, daha mutlu olacağımı, artık yeter bir de şunu deneyeyim diyeceğim bir yere geldiğimde yapabilirim. Yani artık kendimi kısıtlamıyorum. Buna başladım, hep bunu yapacağım, hayatım böyle devam edecek diye kendimi bir kalıba sokmuyorum açıkçası.
Evet, aslında bu şöyle bir şey de var. Yani 10 yıl sonraki dünyamızda kim bilir neler değişecek. Hani, <chuckles> ona göre de elbette ki düşünce yapımız da çok değişecek.
Evet. <chuckles>
Aslında kuşak farkı da bu yüzden çıkıyor ortaya.
Ya, yeni Evet. Evet ve yeni meslekler de çıkabilir açıkçası. O yüzden yeni bir meslek yapıyor da olabiliriz.
Belki de kullandığımız meslekler tamamıyla bitecek. Tabii 10 yıl için çok kısa bir süre <chuckles> bunlar için ama belki de bitecek ve biz mecbur kalacağız.
<chuckles> Evet. Ya, yeni Bilmiyorum ama şey de olabilir, değiştiğimiz için artık farklı isteklerimiz de olabilir.
<chuckles>
Yani hayat çok farklı şeyler getirebiliyor insana. O yüzden kendimizi bir kalıba sokup "Evet, hep bunu yapacağım artık." diye, yani zorlamamak gerekiyor bence.
Evet ve diğer insanlara da bakmamamız gerekiyor. Evet, bazı insanlar direkt, işte, okuldan mezun olup işe girdi, direkt iş buldu, işte, hayatını yaşıyor şu an.
Hımm.
Ben böyle değilim ya da, işte, hani, şunu anlamaya çalışıyorum, o insan yapıyor, ben neden anlamıyorum diye düşünmemek gerekiyor.
Evet.
Aslında belki oraya ait değiliz. Belki ait olduğumuz yeri hâlâ bulamadık. Bu yüzden de aslında biraz da o ait olmadığımız yerden çıkıp farklı yerlere gitmemiz gerekiyor. Bu cesareti göstermemiz gerekiyor.
Aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum. Peki sana okulda başarılı olmak hayatta başarı getirdi mi Öznur? <chuckles> Ne düşünüyorsun?
<chuckles> Aslında şöyle, tabii ki, işte, tamamıyla getirmedi, okul hayatı, işte, gerçek hayat çok farklı, bambaşka diyemem.
<chuckles>
Elbette ki bana kattığı çok ayrı güzel şeyler oldu.
Aynen öyle.
İşte, arkadaşlarım, öğretmenlerimin ya da derslerin bana kattığı, işte, IQ seviyemin yükselteceği ve gerçekten, hani, sonuçta ufacık bir matematik bilgisi bile sadece, hani, onunla kalmıyor, beynini geliştiriyor senin.
<chuckles> Evet.
Hani, çok farklı bir şekilde bana bir şeyler kattı ve beni daha iyi bir yere yönlendirdi.
Aynen öyle.
Bu konuda tabii ki bunu es geçemem ama şöyle bir şey var ki gerçek hayattaki benle biraz bağımsız <chuckles> diyebilirim.
Hı hı. Evet.
Yani sadece o başarıyı okul başarısı olarak görmememiz lazım.
Ya
Hayattaki başarımız, ne bileyim, hani, beğendiğimiz ya da yaptığımız ufacık bir projeyle, ufacık bir şeyle bile aslında bu tatmin olma duygusuyla beraber o başarıyı elde edebiliriz. Yalnızca bir şeye odaklanmayalım.
Evet. Yani, aslında biz okulda başarılı olmayı bir şekilde öğrendik. Hayatta başarılı olmaya da bir şekilde öğreniyoruz gibi diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle böyle diyebiliriz.
<chuckles> İlk bölümümüz çok keyifli geçti bence.
<chuckles>
Zaten seninle sohbet etmeyi çok seviyorum.
Evet, ben de gerçekten çok mutluyum bu konumdan. <chuckles> İyi ki böyle bir karar vermişiz.
<chuckles>
Aslında her şeyden öte bizim bunu yapmamızdaki amaç yalnızca beraber bir sohbet edebilmek değil de, hani, bizim gibi insanlar varsa, bizim gibi düşünen insanlar varsa onlara da bir katkı sağlayabilmek aslında. <chuckles>
Aynen öyle. Yani fikirlerimizi paylaşmak, düşüncelerimizi, isteklerimizi, hayatta başardıklarımızı, başaramadıklarımızı, mutlu olduğumuz şeyleri başkalarıyla da paylaşmak istiyoruz.
Evet, belki de bir kişinin de olsun o sorununa, belki de o sorusuna cevap bulabiliriz ya da belki de bizim sorumuza cevap bulan olacaktır.
Ya da en azından yalnız olmadıklarını düşünürler.
<chuckles>
Çünkü hayatta her türlü aşamadan geçiyoruz ve sadece kendimizin yaşadığını düşünüyoruz. Ama başkaları da aslında aynı yollardan geçiyor yani.
Evet. Umarım hayatta muslu mutlu şekilde <chuckles> bisikletlerimizi maviliklere sürebiliriz.
<chuckles>
<chuckles>
<chuckles> Kapatalım mı o zaman?
Evet, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.